Dediğim gibi bizim hayatımız olmuş, yani hayatımızın anlamı olmuş. Gerisi yani bize boş geliyor. Kimisinin yani hobileri vardır. Kimisi bilardoyu çok sever, kimisi okey oynar, ne bileyim. Yani bizim de artık her şeyimiz Bucaspor olmuş. Yani diğer şeyleri gözümüz görmüyor. Bunun bizim için bir şey yok. Vazgeçilmesi gibi bir şey yok. İnsan yani bir anasından vazgeçer mi, babasından vazgeçer mi? Bunlardan geçemez. Bir aileniz olmuş. Yani bizim de ailemiz var. Ben de evliyim, çoluğum çocuğum var ama benim bir de ailem Bucaspor. Yani ailemin içinde de Bucaspor var. Her şeyimize kadar girmiş. İşimizde Bucaspor var. Ailemizde Bucaspor var. Yolda yürürken Bucaspor var. Yani bizim her şeyimiz Bucaspor olmuş.
Bucaspor'da gerekli yerlere inşallah ulaştıracağız. Teşekkürlerimi
Helal sana başkan! Büyük başkan! Büyük başkan! Büyük başkan!
Bucaspor'da gerekli yerlere inşallah ulaştıracağız. Teşekkürler.